Anlaşıldı. Annemler Urla'ya dönmeden bana burada huzur yok.
Ne oluyor yine burada? Bir gittim ortalık karışmış. Geldin mi sen de sıpa? Al şu poşetleri elimden. Ne oldu bilezik işi? Aldın mı bakayım?
Yok daha almadım babacığım ama ben bakıyorum yani en iyisine bakıyorum. Yarın inşallah halledeceğim. Ben şunları mutfağa bırakayım. Zaten işlerim var.
Sirkeli su iyi geldi mi? Düştü mü ateşi biraz?
Üstünü açtım, sayıklaması da geçti. Açılıyor yavaş yavaş. Bir parti daha yapacağım. Sanki daha iyi gibi.
Doktora götürelim istersen. Bu kadar yüksek ateş hayra alamet değil.
Yok, sağ olun Ayşe Hanım. Toparladı sayılır. Zaten rezil olacağımız kadar olduk size. Bebeğin babasız olduğunu duyunca kıyametleri koparan Osman Bey. Şimdi bebeğin babasının kim olduğunu öğrenince demediğini bırakmamıştır.
Osman Bey'i bırakalım Hafize de. Ben sana ne diyeyim? Onca sırrımı açtım ben sana. Kader ortağıyız dedim. Onca derdimi döktüm. Yeri geldi. Sofranı yemeğini ayırdım, gücendim. Ama dedim insancıkları biz çok kırdık. Ses etmedim. Ama bu kez gerçekten çok kırıldım sana Hafize. Geriye baktığımda dedim ki... Demek ki sen bana benim sana güvendiğimin onda biri kadar güvenmemişsin.
O nasıl söz Ayşe Hanım? Ben sana güvenmesem senin çatının altında işim ne? Bu başka. Ben bunu sırf senden değil, öz kızımdan bile sakladım.
Yani, yani Aslı hala bilmiyor mu?
Sen her şeyi yutmak, bütün bu olanları sineye çekmek ne demek bilir misin? Ben istemez miydim dünyayı ayağa kaldırayım? Herkesin karşısında dikileyim, bu bebeğe sahip çıkın diye. Ama sustum. Kimsenin yuvası dağılmasın. Aslı ablasının sevdiği çocuğun babasıyla yedi altı öğrenmesin diye.
Şşt. Tamam, ağlama.
Unut bütün söylediklerimi. Ben bilemedim neden benden sakladığını, alındım. Yaşlılığıma ver ha. Bir tanem.
Ben hep insan namusuyla yaşar derdim Ayşe Hanım. Hata. Büyük konuşmamak lazımmış. Bak kızının namussuzluğuyla da yaşayabiliyorsun. Ben iki evladımın ömür boyu birbirinin yüzüne bakmamasına nasıl dayanırım? Ölsem kalsam iki evladım birbirine küs bırakıp nasıl giderim?
Aa, <laughs> hoş geldin kızım.
Hoş geldin Mineciğim. Ben çıkıp Canan'a bakayım. Yalnız bırakmaya gelmez.
Nesi varmış Canan'ın?
Yok bir şey. <laughs> Dışarıdan gelmiş, üşütmüş, soğuk almış galiba. E, bakmıyor kendine zaten. E, hayırdır? Erkencisin. Nereden geldin?
Hastaneden anneanne. Bari biz birbirimize oyun oynamayalım ha? Ne dersin?
Nasıl gitti evde işler? Bir arıza çıktı mı bari?
Yok ne arızası çıkacak ya işte bak beş dakikada gittim geldim. E nerede millet?
Allah Mine surat bir karış eve gitti. Cem ne kadar bir şeyler yapalım dediyse de dinletemedi. Ya ben anlamadım. Onlar sevgili mi değil mi?
Yok kızım ne sevgilisi ya. Yani Mine'nin hala gözü de gönlü de denizde ama.
Oha! E, gerçi ben anlamıştım zaten ne kadar çaktırmamaya çalışsa da neyse. E Aslı ne diyor peki?
Ama ne diyecek ya? Yani denize alan e, Üsküdar'ı çoktan geçti kızım yani. Onlar birbirini seviyor. Ben Mine'ye de söyledim yani sen boşuna ümitleniyorsun dedim ama. Hiç. Ya kuzu da mı eve gitti ya?
Aa yok. Biraz yalnız kalması gerekiyormuş. Şimdi ablam da evde hamile, kötü etkilenir falan diye biraz kendini toparlayıp öyle gidecekmiş.
Ah kuzu ah. Bir bilse ki Canan abla da her şeyi biliyor. Üzülen kendi olacak.
Ya bunlar olurken esas sen çok fena arada kalacaksın.
Sus kızım sus ya. Görmedin mi bugün halimizi? Ha bir de şimdi Canan ablanın çaktırmadan durumunu öğrenip onu da Deniz'e bildirmem lazım.
Aa, o niye o?
Adam haklı olarak öbür kardeşini de merak ediyor yani.
Ee, sen böyle kara kara ne düşünüyorsun?
Ben? Ben ne düşüneceğim kızım? Seni düşünüyorum. Nerede kalacağım bu gece? Ha?
E bizde kal diyordun, ne oldu? Vaz mı geçtin?
Yok kızım, ne vazgeçeceğim ben? Ben gel kal kal diyorum, sen istemiyorsun diye daha fazla konuşup başını şişirmek istemedim. Yoksa gel kal yani.
Yok canım, neyse şaka yaptım ben.
Ha.
Akşam kızları aradım, onlarda kalacağım.
E, iyi. Güzel o zaman, tamam. Bensiz rahat edebilecek misin?
Bakacağız. Ben onları idare ettim. Onlar da şimdi beni idare etsinler. Arkadaşlık böyle bir şey.
Ah bilmez miyim?
Geçen gün onun için sordun bana değil mi? Canan ablanın bebeğinin babasının turist olması sana da garip gelmiyor mu anneanne diye.
Ne yani, yalan mıymış?
Kızım, bu işler magazincilerin cipten inip bara girdikleri zaman sordukları sorular gibi değil. Sonunda aile faciası var bunun. Bak gördün işte bugün deden deliye döndü yine. İnsancıkları gene konaktan kovmaya kalktı. Benden başka sorduğun oldu mu?
Ne demek anneanne bu şimdi? Yani her şeyin sorumlusunun benim olduğumu düşünüyorsunuz? Oh ya, ne güzel. Onlar yapacaklarını yapsınlar. Savunmasız çocuklar gibi, melekler gibi ortalıklarda dolanırken ben miyim yani şimdi?
Mine yeter artık. Biliyorum seviyorsun o çocuğu. Ama umarım bu sırrı Aslı'yla Deniz'in arasını bozmak için kullanmaya kalkmadın. Eğer Aslı bu sırrı öğrenecek olursa iki kardeşin arası ömür boyunca açılacak. İki kardeşin arası yıkılınca da sen istediğin kadar Deniz'i elde ettim san. Bunun vebaliyle ömür boyu hiçbir işin rast gitmez. Benden söylemesi kızım.
Siz ne derseniz deyin, ne yaparsanız yapın. İşler bu raddeye geldikten sonra aslında duyması an meselesi. Hiçbir gerçek ömür boyunca saklı kalamaz.
Doğru. Çok doğru kızım. Umarım senin de benden gizlediğin tek ve son gerçek budur. Çünkü ben kendimi herkesle bir tutup her şeyimi herkese söylüyorum. Herkes de benim gibi davranıyor sanıyorum. Ama bazen görüyorum ki hiç kimse benim gibi değil. Hatta torunum bile.
Bütün gün seni aradım.